Gap, borsada bir hisse senedinin fiyatının, bir önceki günün en yüksek veya en düşük fiyatından farklı bir seviyeden açılmasıdır. Gap, piyasada beklenmedik bir olay, haber, veri veya duyuru olması sonucunda oluşabilir. Gap, piyasanın yönü, gücü ve eğilimi hakkında ipuçları verebilir. Gap, dört farklı şekilde sınıflandırılabilir. Kaçış, Breakaway Gap, bir hisse senedinin fiyatı, bir destek veya direnç seviyesini kırarak önemli bir fiyat değişimi yaşadığında oluşur. Bu gap, piyasanın yeni bir trende girdiğini gösterir. Kaçış gapleri genellikle yüksek işlem hacmi ile desteklenir. Devam, Continuation, Gap, bir hisse senedinin fiyatı, mevcut trend yönünde ilerlerken oluşur. Bu gap, piyasanın trendini sürdürdüğünü gösterir. Devam gapleri genellikle orta düzeyde işlem hacmi ile desteklenir. Tükenme, Exhaustion, Gap, bir hisse senedinin fiyatı, mevcut trend yönünde ilerlerken, ancak trendin sonuna yaklaştığında oluşur. Bu gap, piyasanın trendini değiştirmeye hazırlandığını gösterir. Tükenme gapleri genellikle yüksek işlem hacmi ile desteklenir. Ortak, Common, Gap, bir hisse senedinin fiyatı, herhangi bir önemli sebep olmaksızın, normal fiyat aralığı içinde oluşur. Bu gap, piyasanın yatay bir seyir izlediğini gösterir. Ortak gapler genellikle düşük işlem hacmi ile desteklenir. Gap, borsada fiyat hareketlerinin analiz edilmesinde kullanılan bir teknik göstergedir. Gap, yatırımcılara alım-satım kararları vermede ve trend değişimlerini yakalamada yardımcı olabilir. Ancak, gapleri yorumlarken, piyasanın genel durumu, temel analiz, işlem hacmi, destek ve direnç seviyeleri gibi diğer faktörleri de dikkate almak gerekir.